Türkiye'de acil deprem meydana geldi. Richter ölçeğine göre beş nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Türkiye'nin Konya kentinde, Ankara sakinleri depremi bugün Perşembe günü saat üç kırk altıda hissetti. Başkentin iki yüz metre güneyinde bulunan Konya'da meydana gelen deprem, Ankara'daki artçı sarsıntılarda ise henüz herhangi bir can kaybı veya maddi hasar meydana gelmedi. Deprem sonrasında acil müdahale ekipleri bölgede hemen saha çalışması yaparak takip çalışması başlattı. Durum böyle olup yetkililer her türlü yeni gelişmeyi yakından takip ederek teyakkuz halinde kalmayı sürdürüyor. Herkese çağrıda bulunuyoruz. Dikkatli olun. Hasarlı binalardan uzak durun ve yerel haberleri takip edin. En son güncellemeler için güvende kalın ve haberlerden haberdar olun. Umut ediyoruz. Hepinize selam olsun. Bu haberin ve videonun sonuna geldik. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler ve yakında görüşmek üzere.